Herkese merhabalar. Zemin mekaniği dersi kompaksiyon konusu soru çözümlerine devam ediyoruz. dokuzuncu sorudayız. Sorumuz şöyle. Standart Proctor deneyi bir zemin için yapıldığında aşağıdaki sonuçları vermiştir. Bu değerlere göre maksimum kuru yoğunluk değeri ve optimum su içeriğini belirleyiniz. Zemin başlangıçta yüzde on su içeriğinde ise maksimum yoğunlukta bir metreküp zemin elde etmek için eklenmesi gereken su hacmini bulunuz diyor. Ee, verilenlere baktığımızda su muhtevası değerleri verilmiş ve bunlara karşılık gelen kuru yoğunluk değerleri verilmiş. Bizim e, sorunun A bölümünde maksimum kuru yoğunluk değeri ve optimum su içeriğini belirleyebilmemiz için kompaksiyon eğrisinin tepe noktasına ihtiyacımız var. E, bildiğiniz üzere kompaksiyon eğrisinin tepe noktası maksimum kuru yoğunluk değeri ve optimum su içeriğini belirliyordu. E, şöyle biz e, verilen su muhtevası değerlerine karşılık gelen kuru yoğunluk değerleriyle e, bir e, grafik çizdiğimizde burada çizmiş olduğumuz e, eğri kompaksiyon eğrisiydi ve bu eğrinin tepe noktası bize maksimum kuru yoğunluk ve e, optimum su muhtevası değerini veriyordu. Şöyle eğrinin y ekseni e, kuru yoğunluk değerlerini belirliyordu. Şöyle baktığımızda burada şurası bir nokta sıfır yedi, bir nokta sıfır yetmiş beş, bir nokta sıfır seksen, bir nokta sıfır seksen beş ve bir nokta sıfır dokuz. Bizim tepe noktamız bir nokta sıfır yetmiş beşe denk gelmiş. Yani rho K max bir nokta sıfır yetmiş beş ton bölü metreküp. Kuru yoğunluk değerimiz ise şöyle baktığımızda on dokuz nokta beş ve yirmi. Şurası yirmi olacaktır. Yani optimum su içeriğimiz ise yüzde yirmi olacaktır. Ee, buradan maksimum kuru yoğunluk ve optimum su içeriğini belirledik. Bu grafiğin detaylı çözümünü, yani bu şekli nasıl elde ettiğimizi merak eden arkadaşlar birinci soruya bakabilirler. Kompaksiyon konusu için çözmüş olduğumuz soruların ilkinde bu var. Şimdi sorunun şöyle B bölümüne bakalım. Sorunun B bölümünde zemin başlangıçta yüzde on su içeriğinde ise maksimum yoğunlukta bir metreküp zemin elde etmek için eklenmesi gereken su hacmini istiyor. Şimdi başlangıç koşulları için şöyle yazalım. Toplam hacmim bir metreküp. Su muhtevası değerim yüzde on yani sıfır nokta bir ve kuru yoğunluk değerim şuradan bakıyorum sıfır nokta seksen dokuz. Buradan suyun kütlesini bulmaya çalışalım ilk etapta. Daha sonra suyun hacmini bulacağız. Sonra ikinci durumdaki su hacmini bulup aradaki fark bize eklememiz gereken su hacmi olduğunu belirtiyor. Şöyle kuru yoğunluk neye eşitti? Kuru yoğunluk eşittir E, toplam kütle bölü toplam hacim. E, buradaki toplam kütle aslında sadece danenin kütlesinden oluşuyordu. Toplam hacmim ise zaten bana vermiş. O da bir metreküptür ama şimdilik şöyle yazalım. Şimdi kuru yoğunluk değerimize bakalım. sıfır nokta seksen dokuz eşittir. Danenin kütlesini bilmiyorum. Toplam kütlem ise bir metreküp. Buradan danenin kütlesi sıfır nokta seksen dokuz ton olacaktır.
E, suyun kütlesini belirleyebilmem için bana su muhtevası değerini vermiş zaten. Ki su muhtevası değerim neye eşitti? Suyun kütlesi bölüm danenin kütlesiydi. Buradan değerleri yerine yazdığımda şöyle düzenleyip o şekilde yazayım. Suyun kütlesi eşittir danenin kütlesi çarpı su muhtevası değeri. Buradan suyun kütlesi eşittir M water bir eşittir M S sıfır nokta seksen dokuzmuş çarpı suyun kütlesi ise sıfır, şey, su muhtevası ise sıfır nokta birmiş. Buradan M water değerim sıfır nokta sıfır seksen dokuz ton olacaktır. E, suyun hacmi ise V water bir eşittir rho water çarpı M water bir olacaktır. Rho water değerini, yani suyun yoğunluğunu bir alırsam eğer, e, burada suyun hacmi suyun kütlesine eşit olmuş olacaktır. O da sıfır nokta sıfır seksen dokuz metreküp. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durum için bize verilenler yine toplam hacmin bir metreküp olmasını istiyor. Su muhtevası değeri var. Buradaki su muhtevası değeri maksimum yoğunlukta istediği için optimum su muhtevası değeri olacaktır. O da sıfır nokta iki. Ve kuru yoğunluk değerim var. Bunda rho K iki eşittir. Yani maksimum kuru yoğunluk bir nokta sıfır yetmiş beş ton bölü metreküp. Şuraya da birimi yazalım. Ton bölü metreküp diye. Şimdi birinci durumda yapmış olduğum işlemlerin aynısını ikinci durum için de yapacağım. Bunun için hemen kuru yoğunluk için formülümü yazıyorum. Kuru yoğunluk eşittir danenin kütlesi bölü e, toplam hacim. E, hemen verilenleri yazacak olursak e, kuru yoğunluk değerim bir nokta sıfır yetmiş beş. Danenin kütlesini bilmiyorum. Toplam hacmim ise bir metreküp. Buradan danenin hacmi bir nokta sıfır yetmiş beş ton olacaktır. Yani su muhtevası formülümü şöyle şuradan direkt alayım. Şu işlemin aynısını yapacağım. M water iki eşittir M S iki çarpı su muhtevası değeri. Buradan M water iki, yani ikinci durumdaki su muhtevası, şey su kütlesi, e, danenin kütlesi bir nokta sıfır yetmiş beş çarpı su muhtevası değerim ise yüzde yirmi yani sıfır nokta iki. Buradan suyun kütlesi sıfır nokta iki yüz on beş ton olacaktır. Suyun yoğunluğunu bir alacağım için, bir ton bölü metreküp alacağım için, e, burada Suyun hacmi ise yine sıfır nokta iki yüz on beş olacaktır ve birimimiz metreküp. Buradan eklemem gereken yani suyun hacmi ise şöyle delta V water diyeyim eşittir. V water ikinci durum eksi V water birinci durum. O da sıfır nokta iki yüz on beş eksi sıfır nokta sıfır seksen dokuz olacaktır. Buradan delta V water eşittir sıfır nokta yüz yirmi altı. yüz yirmi altı metreküp olacaktır. Sorumuz bu kadar aslında. Ancak ben bir şey eklemek istiyorum. Dikkat ettiyseniz birinci durumda bulmuş olduğum danenin kütlesi ile ikinci durumda bulmuş olduğum danenin kütlesi birbirinden farklı. Ben bunun değişmediğini savunuyordum sürekli. Hiçbir koşulda değişmemesi gerektiğini savunuyordum. Ancak şöyle soruyu dikkatlice incelersek bize burada kuru yoğunluk değeri verilmiş ve toplam hacim verilmiş. Aynı durumda da, yani ikinci durumda da benim toplam hacmimi korumamı istiyor ve buna göre bir kuru yoğunluk değeri verilmiş yine. Şimdi eğer ben birinci durumdaki zemini, yani şu kuru yoğunluk değerini buradaki kuru yoğunluk değerine sıkıştırırsam buradaki hacmi korumam mümkün değil. Kuru yoğunluk değerimi sıkıştırıp hacmimi de korumamı istiyor. Bunu yapabilmem için tane kütlesiyle değiştirmem gerekiyor. Yani tane kütlesi eklemem gerekiyor hatta, öyle diyebilirim. Yani aslında ben bu zemini sıkıştırdığımda bu hacim azaldı. Ancak yine bir metreküp olarak değerlendirmemi istediği için burada tanenin kütlesi değişti. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Soru bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.